Kim olmak istersin? Potansiyelini keşfet. Hayat ortaya çıkan seçimlerle dolu bir yolculuk, onun günü kim olacağımızı şekillendiren kararlar karşılığında. Peki sen kim olmak istersin? Potansiyelinin en iyi hayatı yaşamak istersin. Yoksa onu köreltip kendi hayatlarını cehenneme mi çevirmek istersin? Hepimiz içimizdeki büyük bir güç barındırıyoruz. Bu güç hedeflerimize ulaşmamız için bize ilham veriyor. İmkanların ulaşmasını sağlıyoruz. Ancak bazen bu gücü kullanmakta talep ediyoruz. Neden mi? Çünkü geçişin parçaları olabilir, başarısızlık korkusu, elenme korkusu veya kesinti korkusu bizi durdurabilir ama unutma, etkileme potansiyelini keşfetmenin ilk adımıdır. Hedeflerinize ulaşmak için öncelikle bir adım atmalısınız. Ve bu adım atılırken içindeki itici gücü hissetmenin, bu sana yönünü belirten, sınırlarını zorlamanı sağlayan bir kuvvet. Şimdi kendine şu şeyleri sor. Hayatında neleri değiştirmek istersin? Hangi hedeflere ulaşmak için yanıp sönüyorsunuz? Ve bu hedefe ulaşmak için ne tür bir ürüne ihtiyaç var? Unutma, başarı yolunu hem içsel hem de dışsal destekten geçmektedir. İçsel destek kendine inanç ve motivasyondur. Kendine inandığında dağları dahi yerinden oynatabilirsin. Dışsal destek ise seni anlayan, destekleyen ve seninle birlikte gördükleri gelir. Bu miktarın sizin potansiyelinizin en iyi şekilde kullanılmasına yardımcı olur. Harekete geçiş sadece bir başlangıçtır. Önemli olan sürekli ilerlemek ve kendini bilgilendirmektir. Her kalıcı daha fazla şey öğrenir, daha güçlü hale gelirsin ve bu süreçte standartların yanı sıra kendini de keşfedersin. Peki eğer harekete geçmezse ne olur? Potansiyelini köreltir, hayatları bir cehenneme çevirsin. Çünkü hayatta kalmanın en kötü yolu hiçbir şey yapmamak ve değişime direnmektir. Ancak unutma, her zaman bir seçeneğin var ve bu seçim tamamen senin elinde. Kim olmak istediğine sen karar ver. Potansiyelinin en iyi yaşamı yaşamak için bugün bir adım at, hedeflerine doğru ilerle. Hayatta her an, her nefes alışınızda sonsuz bir potansiyel yatar. Gözlerinizi kapatın ve derin bir nefes alın. İşte o an içsel gücünüzü hissettiğiniz andır. Bu güç sizi hayatta kalma cennetinize taşıyacak olan itici kuvvetinizdir. Ancak bu potansiyeli en iyi versiyonunuza dönüştürmek için gereken adımları atmazsanız, bu cennetten uzaklaşmanıza neden olacak bağlamalarla karşılaşabilirsiniz. Öncelikle kendinize şu soruyu sorun. Gerçekten istediğim hedef nedir? Bu soru sizi hedefinize odaklanmaya ve gerekli adımları belirlemeye yönlendirecektir. Hedefinizi belirledikten sonra şimdi kendinize şu soruyu sorun. Bu hedefe ulaşmak için neler yapabilirim?
Bu soru sizi harekete geçirmeye ve içsel motivasyonunuzu canlandırmaya yardımcı olacaktır. Ancak unutmayın, dışsal desteğin önemi de büyüktür. Etrafınızdaki insanlardan destek almak hedefinize ulaşmanızı kolaylaştıracaktır. Empati kurun ve çevrenizdeki insanların sizinle aynı duyguları paylaşabileceğini unutmayın. Birlikte hareket etmek başarıya giden yolda daha güçlü adımlar atmanızı sağlayacaktır. Eğer harekete geçmezseniz puan durumunuzda gerileme yaşayabilirsiniz. Ancak bu durumu bir fırsata çevirebilirsiniz. Geri adım atmak yerine neden gerilediğinizi anlamaya çalışın. Bu durum sizi daha da güçlendirecek. Önemli bir öğreti olabilir. Soyut ve somut örneklendirmelerle hayal gücünüzü kullanarak hedefinize ulaşmanın yollarını görebilirsiniz. İmgelemelerle hedefinizi daha net bir şekilde görselleştirebilir ve ona ulaşma isteğinizi artırabilirsiniz. Potansiyelinizin en iyi versiyonunu kullanarak hayatta kalma cennetinizi yaşamanız için gereken adımları atmaktan çekinmeyin. Kendinizi geliştirmek için harekete geçin ve hayalinizdeki yaşama adım atın. Çünkü sadece harekete geçerek potansiyelinizin sınırlarını zorlayabilir ve gerçek başarının tadını çıkarabilirsiniz. Hayatınızda bir hedef belirlediğinizde o hedefe ulaşmak için gerekli olan motivasyona ihtiyaç duyarsınız. Bu motivasyon içsel gücünüzü harekete geçirerek sizi hedefinize doğru yönlendirir. Ancak motivasyonunuz zayıflarsa veya engellerle karşılaşırsanız hedefinize ulaşma konusunda endişeler yaşayabilirsiniz. İşte bu noktada kendinize şu soruları sormak önemlidir. Bir hedefime ulaşmak için ne kadar istekliyim? 2. Hangi adımları atmam gerekiyor ve bu adımları atmak için neye ihtiyacım var? 3. Engellerle karşılaştığımda nasıl bir strateji izleyeceğim? Bu soruları cevaplarken içsel ve dışsal desteğin önemini anlamak da kritiktir. Kendinizi geliştirmek için çevrenizdeki insanlardan destek alabilir, empati kurarak onların bakış açısını anlamaya çalışabilirsiniz. Bu destek sizi hedefinize ulaştıracak olan gücü artırabilir. Ancak harekete geçmezseniz puan durumunuzda gerileme yaşayabilirsiniz. Bu durumda neden gerilediğinizi anlamak ve bu durumu bir fırsata çevirmek önemlidir. Geri adım atmak yerine hedefinize doğru daha güçlü adımlar atmak için motivasyonunuzu canlı tutmalısınız. Potansiyelinizin en iyi versiyonunu kullanarak hayatta kalma cennetinizi yaşamak için gereken adımları atmaktan çekinmeyin. Kendinizi geliştirmek ve hedefinize ulaşmak için gereken çabayı göstermek sizi gerçek başarıya taşıyacaktır. Soyut ve somut örneklendirmelerle hedefinize ulaşmanın yollarını daha net bir şekilde görebilir ve motivasyonunuzu canlı tutabilirsiniz.
İmgelemelerle hedefinizi daha net bir şekilde görselleştirerek ona ulaşma isteğinizi artırabilirsiniz. Sonuç olarak içsel ve dışsal destekle harekete geçerek hedefinize ulaşmanın keyfini çıkarabilirsiniz. Potansiyelinizin sınırlarını zorlayarak hayatta kalma cennetinize adım atın ve gerçek başarının tadını doyasıya yaşayın. Ve eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, bu tarz içeriklerin devamının gelmesi için abone olmayı ve fikirlerinizi yorumlar kısmında belirterek belli bir topluluk oluşturmayı unutmayın. Başarı yolunda her motivasyonunuz sekteye uğradığında sizi ayağa kaldırıp devam etmeniz için güç vermek adına burada olacağım. Yeni içeriklerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.